Aha öldü.
Neyse beyler, görüşürüz. Ben çıkıyorum seslen, artık bakarsınız canlıdan, bay bay. Geldim işte dostum, yüzün gülsün be, yaralarım al gülsün be. Geldim işte dostum, yüzün gülsün be, yaralarım sarhoş Mali hamali. Ey Allah'ım, beni senden ayırma. Ey Allah. Şunu ben bir şu tabağa aktarıp geliyorum, bekleyin. Oh baby, calm down. Calm down. Velli halle semmelli halle koli hammun. Hammun. Ele lo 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 lo. Merhabalar. Aleykümselam. Oğlum 100 kere sağ yazmayın yeter la. Tövbe tövbe. <laughs> Allah Allah. Şimdi şurada ben bir yiyeceğim. Ay bismillah. Tamam daha yeter. Derya kuzusu bunlar, derya.
Şöyle büyük bardak alalım. Şöyle büyük bardak. Sonra şuradan içeceğimizi alalım. Sonra şu içeceğimizi bir dolduralım biz. Böyle chat niye durdu ya? Chat niye sustu anlamadım. Alo chat. Yoksa benden mi sustu görünüyor? Alo. Allah Allah. Bende mi chat durdu yoksa anlamadım. Vallahi bende chat dondu bu arada beyler. Yayını yenilesem mi acaba?